1055'te doğan Melikşah. Selçuklu'nun altın çağını açan büyük hükümdar. Henüz 17 yaşında tahta geçti. Yanında tarihin en bilge devlet adamlarından biri vardı. Nizamülmülk. Ve birlikte Büyük Selçuklu Devleti'ni üç kıtanın korktuğu bir güce dönüştürdüler. Melikşah döneminde sınırlar Horasan'dan Akdeniz'e kadar yayıldı. Ülke düzeni ikta sistemiyle sağlamlaştı, yollar güvene kavuştu, posta teşkilatı büyüdü. Bilime ve ilme verdiği değerle rasathaneler kurdurdu. Güneş yılına göre hazırlanan Celali takvimini başlattı. Adaletiyle tanındı, cömertliğiyle sevildi. Fakat büyük hükümdar 1092'de sadece 37 yaşında hayata gözlerini yumdu. Melikşah, Selçuklu'nun en parlak yıldızı, kısa ama büyük bir ömrün sahibiydi.